Hemen kesmeyin, hemen kesme, hemen atak atak atak. Eritin daha direkt. Tamam siz de bunu kılıç sorun beyler. Oha. Bu arada böyle bir şey değil mi? Buraya mage gelecek, bilginiz olsun. Ben dışarıdayım beyler. Tamam.
Tane mi attı lan? İki tane attı, iki tane, iki tane.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kılıç vur abi, kılıç vurun, kılıç vur. Dön sonra koşuyor, Giant ölüyor bak yürü. Tekten abi uzaktan. Tekten direkt. Gir abi altına hazır. Geri çıkıyorsun. Des hazır. Parmağı çekin. At desken gel geri. At desken gel geri uzaktan vurun abi sadece. Tavayı varsa atacağım.
Kanka bu random değil ya.
Kes abi atak yapısı sıkıntı yok, bize kalacak kutusu. Devam et abi. Öbürünü de kesersin zaten.
Bizde kalsa güzel bir şey atsa ya lan.
Hadi lan bize atsın da.
Aha.
Ölme.
Aha. Ulan bizimkiler ooo.
Bu ne?
Oo.
İki tane.
Kardeşim,
Devam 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 devam
Devam devam.
Oğlum çek çek hadi.
Yürü yürü bak abi kim düştü lan oyuna, çabuk gir oyuna. İki tane düştü bu arada.
Ne düştü ne düştü?
Oğlum hem şey CS düştü hem şey düştü.
Oğlum, çok iyi attı lan. Mini olana çıktı bak. Mini guardları kesin beyler, mini guardları. Hem CS attı hem Grass attı adamlara. Bizimkilere.
Kime?
Bizim meleğe lan, bizim meleğe.
Bas
Des hazır, des hazır. At des kent koş içeriye. Tor düş, burada abi direkt sollu. Hemen sol yukarı koş. Buradan sol yukarı devam et abi meleğe. Sol yukarı devam et, evet devam et oruna. Subatım abi konuza tek zedem yürü. Kafa kafa oyna. Red potlarınızı basın beyler unutmayın. Hemen Tinerci Desmond hazır. At des kent tor düş. Düzey oyna zaten. Sadece oyna. İnen şehri benden soldan. Bırakma bunları. Devam et kanka önüne. Odd Wolf sağda. Dön bakalım Marisi geldi.
Ah be abi.
Bırak sağ sağ. Dön arkaya. Dön tekrar tepeye. Sol 2 geliyor. Sol 2 geliyor. Çık yukarı tarafa sol 2'ye. 2 hazır. At abi kere sollu. Tor düştü vur abi tek yere sollu. Mükemmelsin lan. Nice'siniz. Elinize sağlık böyle. Gel geri. Elinize sağlık. Gel geri. Nice oğlum. Çok iyisiniz. Yarma topladı bak. Hazır. 3'e.
Yarma topladı.
At esken tor düş. Vur abi tek yere. Sağ alta. Hemen sol devam et abi soldan. Sol yukarı koş. Sol yukarı devam et abi. Vur. Evet mükemmelsin. Bu şekilde devam et. The last plate bırakma. Tolga abi çok iyisin. Devam et önüne. Yavuz. Dön tekrar bol tarafına. Bol tarafına geliyorsun hemen. Gel sağda bak abi direkt önüne gel. Şimşek elin kovasında gel. At eskent. Temiz abi buradan sol solda. Şimşek hesabı. Devam tabi ileriye. Hemen Will Royce Malis'te. Royce'u bırakma. Devam et ön tarafa. Şimşek DB'li kanka. Bırak onu. Anton DB'li içinizde. Hemen at kendine geri gel. Etkin çıkacak gel bu tarafa. Beni gör hazır. Yaklaş bana hazır. 2. Soru 2 part hazır. At esken koş. Tor düş. Dur abi direkt vur abi işlerine geç arkaya tarafa. Arkaya yürü. Arkaya uza. Aldım o kanı direkt arkaya uza. Çok uzun. Onu satayım. 2'yi gördüm lan. Temize burayı. Hayır ölme. Tamam ölme gel ölmeden ölme beyler ölme gel. Tap aldım körünü.
Kalma ihtimalimiz var mı?
2 hazır. 2 hazır. 2 hazır. 2 çekme. 2 hazır. Tep altına gel. 2 hazır. At esken tor düş. Vur direkt kafasına. Daha da direkt kafasına. Oy. Gel geri. Çok iyisiniz lan. Gel geri. Aldım tek noktanı. Red sendeyim. Gel geri.
Gerisi de geliyor.
Aldım parti kanı. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Vartok aldım körünü. Desmen hazır. Tepe altından gel. At esken sevelere koş. Tor düş. Düz sağ direkt abi. Temiz içinizi sağ sağlı. Bollar kes abi. Sever kankam beni ölecek şimdi. Bak vesikalık fotoğraf çıktı yine.
İkiyi gör yürü sollu tekrar ön kapıya. Gel ikiye doğru sollu sollu. Gel kanka bu tarafa. Başkası ekmesin yürü önüne.
Aynen.
Atesken yürü benden. Varalar kese kese yürü abi. Tor düş. Vur tek yere. Vur tek yere çektim mallarını. Direkt temiz abi içinde. Z içinde. Sadece Z aynen. Aldım onka. Bir Melih mikrofonu kapatır mısın kanka?
Adnan tam 4 kilo var.
Hazır bu saatte deskente at abi 5'e desken solu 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 memo sol alta sol alta. At 5'e desken tor düş. Vur direkt yere. Temiz abi direkt orayı. Aldım onkanızı. Subat'ın kanızı. Mükemmelsin. 960 aldım. Tek tok aldım raid sendeyim. Orta kuleye gelecek dikkat et. Arka mı geliyor? Arka arka beni gör. Gel beni gör. Beni gör. Hazır. At kent. Tor düş. Temiz abi sol sol. Topluyor parti içinize. Müslüm falan topla. Gel temize buraya çabuk. Hemen temizle ön abi içinize. Adama tek atmanız lazım lan Müslüm'e. Kim oldu?
Duvar duvar.
Rate'i hazır abi rate'e. At rate'e desken sağlı tor düş. Direkt be oraya. Rate'e de sat hemen sağlı temizle. Beyler 3'e 3. 3 bak. 3 numara devam et. Alın parti kanınızı. Gel dön arkaya şimdi. 960 aldım. Arkaya gelecek. Arkaya dön arkaya. Bizim magi hazır. Bizim magi hazır. At magi diskent. Magi de sat abi tor düş. Dur arkaya vur direkt yere sollu. Vur abi direkt temizle içinizi. Yani
Lan solu çıkarsana ki. Oğlum tek yedin lan.
Sol atmaya geldi. Desmen hazır. Benim kovama.
Oğlum, o önümdeydi
Ateskent tor düş. Vur direkt kafanı temizle burayı hızlı bir şekilde. Dağıt buraya abi. Dağıt at evet mükemmelsin. Temizle burayı. Nice'sınız oğlum çok iyisiniz. Sinerji Parti Başkanı. Hemen Bozok Bey'i gördün ikiniz aynı anda. Bozok Bey hazır. Dön Malisi gel. De vur. Sol iş geliyor. Dikkat et. Nihat gel bana 3 hazır. Yürü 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 sol sol koş. En sona koş. At Nihat'ı desken tabi tor düş. Vur direkt haberi. Sağ yukarı mükemmelsiniz böyle. Nice'siniz elinize sağlık. Gel geri. At kendi geri.
Kanka bakayım kaçıncıyız?
Sağ buradan şey yürüyor.
Yok ya yetişemeyiz.
Sağ koşuyor. Gel koşuyor. Tinerci bak. Şuruma basmış. Devam tabi önüne. Gel topla iki par. Yürü sollu. 2'ye hazır. 2'nin kafasına hazır. At kedisken tor düş. Dur kafasına. Sol solu. Temiz abi burayı. Git sol yukarı. Sol yukarı git abi. Sol yukarı Revolt'un kafasına gel. Revolt tebeli burada. Bırakma Revolt'u. Maris'te. Onu kes. Dön kafanızı yer içinize. Desmen de beni gör hazır. Görme gel topluyor parti. Magi parti hazır. At esken burada yürü seferlere. Tor düş. Düz sol direkt vurabilir. 10 kalacağım ben devam et. Aldım direkt onka. Ben ölmezsem alacağım onka. Tamam çok güzel. Temiz mükemmelsiniz. Elinize sağlık beyler. Kalkan takın demiş Kalkan takın abi demiş.
Çok güzel kaldı.
Yani kilitlerin yürü yukarıya gel. Sür sür. Cengiz Han ikisi abi. Devam tabi ileriye. Desmen hazır beni gör aynı anda. Bizim Magi hazır. Atma gedisken tor düş. Dur bu abi kafasına. Temize burayı. Allah bir kür gelir mi? Tekzeden tabi öne gir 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 işlerini aldım onka. Devam et Tekzeden.
Sol mage baktım ben. Semih'in kafası.
Gör abi hızlı bir şekilde bekle. Vartok aldım tekrar. Semih gör. Semih gör. Semih çok uzaksın kanka. Atma gedisken tor düş. Dur abi kafasına.
<clears throat> Bizde kalmadı be.
Dön burada sağ yukarı Magi'ye gel yürü. Gel şu meleğe meleğe gel. Yürü meleğe.
Ben hep kasarız bunları.
Gel yürü. Revolt'a gel abi gel. Subat'ın kan Zeruca kazan bekle. Hazır kafana tor düş. Dur abi dekere. Vur dekere hemen gir içeri yürü. Gel çık öne yürü. Çık öne çık.
Sen ne giriyor ya?
Çık. Evet sol sol Çanakkale birle. Bir iki zaten git abi şimdi. Onu kes.
Teknoloji.
Dön içine. Revolt debeli abi. Revolt'u bırakma. Revolt debeli.
Revolt'u bırak kombat çalışacak zaten.
Tor düş.
Aynen.
Vur dek sola. Gir işlerine. Direkt vur abi işlerine. Aldım onka. Tek zaten Evet.
Tek isim bak abi tek isim. Revolt. Revolt. Revolt kes kombat çalışacak.
Tek aldım senden. Vartok. Ganca sakin Memo. Memo sakin.
Çalışmadı.
Net info kanka. Kafanı suplu Zeon için sana.
Desmen hazır.
Sol mage var. Bilgin olsun.
Bir dakika lan potum bitiyor benim. Bunları basayım da bitireyim bekle.
Semih gidiyor.
Bizim magi hazır abi.
Da şunlar dön.
Bizim magi gör hazır. At magi deskent. Tor düş. Düz al koşuyorlarını ah lan. Vur direkt direkt yere vur.
Güzel yer attı ya.
Güzel güzel. Temiz abi.
Arkama
Koşuyorlardı durdular bir anda. Heh.
Oğlum indekler önümüzde sağda hemen.
Yürü sağ koş. 3 hazır abi. At bir deskent tor düş. Vur abi direkt içeriye.
İçeriye doğru gir gir. Heh, helal.
Gel gel. Hemen içinden geçtim prese dön abi araya. İçinden geçtim devresi geldi. İçinden geçti kanka. İçinize bak birli birli. Bırakma onu evet. Tam burada yürü biraz solu sollu. Bak tekme oyna.
Arya adını da.
Despen de hazır. At eskent tor düş. Dödek zeven abi içinize. Kılıç oyna. Bak direkt ışınlanıyoruz kanka anladınız mı? Sağ sağ zeven abi içinize evet. Bir daha ceba sağ Flavles Parti Başkanı liste. Ya burada hemen Arya debili sağda. Hemen kafanı suplu. Despen hazır. At eskent tor düş. Sağlı. Kaç parti lan bunlar? Vanlas kanka soldan biri var. Gel yürü. Aldım aldım. Aldım onu. Koşma geçsine bırakma bunu gel. 2 dakika kal. Bir partiden fazla var içimize bu arada.
Çeksene abi neyse kanki.
Ganji hazır abi. Xbox gel. At bana desken bana des at abi. Birbirimize bakıyoruz abi. Tepeye doğru düş. Dur abi yere. Temiz abi orayı. At kendini geri.
Oğlum diğerinden drop atmadı.
Gel geri. Diğerine drop atmadı. Bence attı ve üst üste şey attı ya. May Dragonlar gözükmedi oradan.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.